Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Bu yayında Boğaziçi Üniversitesi'ni konuşacağız. Melih Bulu neden istenmiyor? Boğaziçi'nde azıtanları konuşacağız. Boğaziçi Üniversitesi Dayanışma Grubu Ermeni soykırımına, sözde Ermeni soykırımına destek verdi. Tıpkı C H P'li İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu gibi. Tıpkı C H P'li Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı Zeynep Tanbay gibi. Bu gerçekleri sizlerin önüne tek tek sereceğim. Belgeleriyle konuşacağım. Belgelerle konuşacağım. Biliyorsunuz Boğaziçi Üniversitesi olayları başladığında polisimize saldırılar başladı. Polisimize karşı mukavemet gösteren, onun dışında direkt saldıran gruplar tarafından bu Boğaziçi Üniversitesi olayları başlamıştı. Şu gördüğünüz kişi D H K P C militanı, ismi Helim mi Halim mi bir şey, tam ismini hatırlamıyorum ama e, D H K P C militanı. Bakın görüntüleri sizlere tek tek göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz isimler polisimize, onları koruyan polise saldıran e, isimler ve tek tek bunların pek çoğunun üniversiteyle bir alakası olmadığının, e, üniversite dışından D H K P'cilerin bizzat gelip burada olay çıkarmaya çalıştığını göstergesi. Bunlar tek tek incelendiğinde birçoğunun farklı marjinal gruplara üye olduğu ortaya çıkmış durumda. Şimdi tek tek sizlere görüntüleri göstereceğim. Gördüğünüz gibi polisimize saldırıyorlar. Bakın polis araçlarına. Tıpkı burada bir gezi olayı çıkarmak istediler. Boğaziçi Üniversitesi olayları sadece bir rektör olayı değil. Bir gezi kalkışması öncesinde yapılmak istenen her şey Boğaziçi Üniversitesi'nde yapıldı. Polise karşı saldırılar, halkı kışkırtmaya yönelik bütün o e, Zillet İttifakı'nın üyeleri burada yer aldı. on beş kişinin terör bağlantısı çıktığı söyleniyor ama çok daha fazla. Aslında sonradan elde edilen bilgilere göre çok daha fazla sayıda kişi e, terör bağlantısı olduğu ortaya çıktı. Bakın olaylardan görüntüler. Evet, gelelim bugün gündemi sarsan tweet'e. Şunu unuttunuz ki Ermenilerin imha edilmesi bütün Türkiye'nin yıkımı demektir. bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımının yüz altıncı yıl dönümünde Ermeni halkının acısını paylaşıyor, onurlu direnişlerini saygıyla selamlıyoruz. Ermeniyon Ginosi diye Ermeni soykırımı, sözde Ermeni soykırımı için bunu paylaşmışlar.
Yani olayın rektörden çok daha öteye olduğunu buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Sözde Ermeni soykırımı için bu tweet'i atanlar, bu paylaşımları yapanlar sizce rektör için mi bunları, bu olayları çıkartıyordu? Zaten bunları başında bunları körükleyen isim Canan Kaftancıoğlu. Kendisi de Ermeni soykırımını, sözde Ermeni soykırımını savunan bir isimdi. İşin garip tarafı Mustafa Kemal döneminde olan olayları. O dönem Mustafa Kemal'in dönemi. Mustafa Kemal yapmıştır. Sanki o soykırımı, yani bunu nasıl C H P'nin en büyük şehrin il başkanı yapıyorlar? Böyle bir akıl tutulması gerçekten anlaşılır değil yani. Ve Cumhurbaşkanımız ona bizzat D H K P C militanı diyor ve hala dışarıda elini kolunu sallayarak gezebiliyor. O zaman şu soruyu sormamız gerekiyor. D H K P C'liler bu ülkede herhalde o zaman hapse atılmıyor mu? Böyle mi olması gerekiyor? Bakın alenen paylaştıkları. Ermeni soykırımı vardır diyor. yüz altıncı yılında halkın acısını paylaşıyoruz diyor. Bakın. Kim destek verdi? Canan Kaftancıoğlu. Boğaziçi Üniversitesi ve destek veren diğer üniversite öğrencilerine bir diğer üniversite öğrencileri dediği D H K P C Üniversitesi herhalde. Ne bileyim P K K Üniversitesi herhalde. FETÖ Üniversitesi herhalde. Teşekkür ediyormuş bunlara. Örgütlü dayanışmayla üniversitelere intihal ya da kayyumla değil zekayla girebileceğini bir kez daha gösterdikleri için. Melih Bulu'yu neden sevmediklerini birazdan bir video ile sizlere aktaracağım. Çünkü yerli ve milli duruşta devletimizin yanındayız dediği için Melih Bulu'yu hiçbiri sevmiyor. Buradaki zaten bu arkada gözükenlerin de pek çoğu D H K P C'li. Ki Canan Kaftancıoğlu da Cumhurbaşkanımız açık açık D H K P C militanı diyordu. Bakınız. Şimdi size Melih Bulu'nun neden sevmedikleriyle ilgili bir görüntü aktaracağım. Ben de dinleyeyim.
Türkiye'de şu anda ihtiyaç duyulan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu ve mutlaka yapması gereken e, kalemler var mıdır? Nelerdir?
Evet, yani biz şu anda savunma sanayi olarak hemen hemen bütün kritik şeyleri çözdük görünüyor. Ee, e, şimdi şöyle, e, bunu yapacak gücümüz var.
Nükleer silah.
E, var tabii.
Gücümüz var mı?
Yani bizim Türkiye'deki iki yüz tane, iki yüze yakın üniversitedeki e, yüz binlerce bilim adamı var. Bilim insanı var ve özel sektörde de e, yani devlet şunu söylerse, bana böyle bir teknoloji lazım derse biz onu üretiriz. Orada bir sorun yok. Dünya çapında birçok e, bilim bence altı ay sürer.
Ne kadar zamanda üretirsiniz hocam? Ciddi misiniz?
Tabii. Yani şu anda zaten bunun know-how'u her yerde var.
Yani hayatımda bu kadar rahatladığımı hiç hissetmemiştim.
Evet. Ne diyor? Eğer böyle bir teknolojiye ihtiyaç duyulursa biz bunu üretiriz. Devletin yanında, devletinin milletinin yanında biri olduğu için Melih Bulu sevilmiyor. Gelelim Canan Kaftancıoğlu'na. Allah ve İslami değerlerle dalga geçen İslam ve Müslüman düşmanı, sözde Ermeni soykırımı kabul eden bir Türk düşmanı, P K K terör örgütünün liderlerinden Sakine Cansız'a terörist demeyi reddeden bir P K K sempatizanı, kocasıyla birlikte bir nokta dört domuzu yedi dakikada gömecek kadar gayrimüslim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne katil diyen bir devlet düşmanı, Gezi destekçisi, D H K P C ve P K K sempatizanı, asker ve polis düşmanı, yaptığı tüm iğrenç paylaşımlarını savunan ve partimin politikasıdır diyen, bakın burası ilginç, C H P'nin politikasıdır diyen ve burada C H P'den de herhangi bir itiraz gelmiyor. Müslüman Türk düşmanı, bir terör sempatizanı, bir kadın. Bakın görüntüleriyle sizlere aktaracağım. Yine belgelerle konuşacağım. Ne diyor? Tarihte bugün Ermeni soykırımı başladı. Katledilen Ermeni vatandaşlarımızı anıyoruz on dokuz on beşte Taksim'de. Buyurun. C H P'nin İstanbul İl Başkanı, C H P'nin Türkiye'nin en büyük şehrinin il başkanı diye atadığı kişi. Tepe tepe kullanın. Bunu görüp hala C H P'ye oy veren birisi nasıl bir akıl tutulması yaşıyordur? A-, yani o zaman Mustafa Kemal'e soykırımcı mı diyor? Yani bunu mu ima etmiyor? O dönemde yapıldığına mütevellit. Ha, Sabiha Gökçen'e vesaire bunlara bunu söyle, söylemiş oluyor. Darbeler sabaha karşı yapılırdı değil mi? H D P vekillerinin vahşice gözaltına alınması parlamenter sistemin açıkça ilga edilmesidir. H D P'yi savunuyor. Devlet katil değil, devlete seri katil diyor. Ya bunu, bunu savunan, bunun partisini savunan birisi ya devletine seri katil diyor. Senin devletine ya. Dedelerimizin, nenelerimizin dualarla, tekbirlerle kurtardığı vatana bunu söylüyor. Aslan C H P, Aslan B D P. İmza Canan Kaftancıoğlu. Alın size nur topu gibi mağduriyet. iki yüz elli bir şehidimizin olduğu on beş Temmuz'da, bakın on beş Temmuz iki bin on altıda yazdığı tweet. iki yüz elli bir şehidimizin, binlerce gazimizin olduğu, binlerce yaralımızın olduğu. Ne diyor? Alın size nur topu gibi bir galibiyet. Buyurun C H P'liler tepe tepe kullanın. Ne diyor? Vatanı yüzünden ölenlere vatanı için öldü muamelesi yapıp, bakın şehitlerimize söylüyor bunu. Kimi kandırıyorsunuz? Ne şehidi? Vatanı yüzünden katledilen insanlar onlar. Şehitlerimize söylüyor. Şehitlerimize hakaret ediyor. Ya bu kadın nasıl dışarıda durabilir? Nasıl durabilir? Nerede devlet? Nerede adalet? Yani ben anlamak mümkün değil ya. Açık alenen şehitlerimize hakaret ediyor. Devletimize karşı duruyor. D H K P T, D H K P C sempatizanlığı yapıyor.
Ne diyor? İnsanlık tarihi kadın ile başlar. İnsanlık kadına yapılanlarla kaybeder demiş Sakine Cansız. Ve insanlık yine kaybetti. Ay kadın hakkı. Uuu, bravo. Ulan bu paylaşımı yapan kişi bu paylaşımı yapacaksa bir e, P K K'yı öven kişi açık söylüyorum alçaktır. Bak çok açık söylüyorum. Alçaktır. Bir daha söylüyorum, alçaktır. P K K'yı öven kişi haindir, şerefsizdir, her şey. Bütün kötü sıfatlar ona aittir. Buradan açık alenen söylüyorum. Bu Sakine Cansız P K K'nın kurucularından birisi. Yahu biz ne zaman bu hale geldik ya? Ya Çanakkale'yi hatırlayın ya. Allahu Ekber nidalarıyla yüz binlere karşı elinde mermisi olmadan süngüsüyle hareket eden bir ordu. Gel gör ki geldiğimiz noktaya bak ya. Dedelerimiz gelse yüzümüze tükürür, yüzümüze. Bu nasıl dışarıda gezebilir ya? Bu bizim ayıbımız. Bu devletin ayıbı. İşte devlet bir gece ansızın çöker. Ya bir gece ansızın bir gece ansızın yok. Bu gece çökeceksin ya. Ne gecesi yarını gündüzü. Geçin bunları ya. Bunlar safsata. Bir geceyi meceyi beklemeyeceksin. Çökeceksin üstüne ya. Olay mı çıkarıyorlar? Onun da üstüne çökeceksin. Biz çıkacağız gerekirse sokağa. Biz çökeceğiz üzerine. Allah Allah. Ermenistan basında Kaftancıoğlu sevinci. Ermenistan'a gitse bu başbakan falan olur ha. Ermeniler, Ermenilerden daha çok Ermenistan şey yalanla paylaşıyor. Yani şu utanç C H P'ye var ya yüzyıllar boyu yeter. Zaten o kadar fazla utancı var ki sonsuza kadar sürebilecek bir utanç. Hala de ne diyor Mustafa Kemal'in kurduğu. Vay Mustafa Kemal, o zaman Mustafa Kemal Ermeni soykırımını kabul ediyor. Böyle mi, böyle mi bu soruyu sormamız gerekiyor? Çünkü il başkanı olarak getirdiği kişi bu soruyu mu? Haşa, böyle bir şey yok. E o zaman kabul ediyor. Nutuk'ta diyor ki Ermeni soykırımı vardı diyenler Ermenidir diyor. Bu kadın o zaman Ermeni. He, Ermeni olabilir ama yalan söyleyemez. Kalkıp devletimize, milletimize karşı bu yalanı atamaz. Atmaması gerekiyor. Ama gel gelelim işte durum ortada. Bakın şimdi size bir başka ismi daha göstereceğim. C H P'li Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı. Bakın burada belgesi var. Organizasyon proje danışmanı Hatice Zeynep Tambay Uras. Bu kadın kimdir? Gelin bu kadını biraz inceleyelim. Bakın burada belgesini gösterdim. on dokuz bin iki yüz elli lirayı maliyet yazmışlar. on dokuz bin iki yüz elli lira ücret alacak, maaş alacak. Bakın bu kadın kimdir?
yüz birinci yılında Ermeni soykırımı kurbanlarını anıyoruz. Bunu paylaşan Zeynep Tambay. Devlet özür dilemeli. Tazminatı karşılamalı. Ermenilere ait kamusal alanlara iade etmeli. Yurttaşlık hakkını vermeli. Bunu söyleyen Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı. Bakın bir diğer tweet. Bu toprakların yetiştirdiği en zeki, en akıllı siyasetçi Demirtaş. Şu anda ülkede en güvenli şey canlı bomba olmak. Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı. C H P'li Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı. Hiç mi içiniz sızlamıyor ya? Hala nasıl kalkıp destek verebiliyorsunuz ya? Bak ne yazdılar. İyi ki hendek kazdılar demeyeceğim ama. Bak iyi ki ama. Ama deyince zaten öncesi gidiyor. Türk'ün gücü on yedi yaşında hendek kazan çocukları öldürmek mi? Utanç fotoğrafı. on yedi yaşında kalkıp polisimize mermi sıkan, polisimize, Mehmetçiğimize karşı mermi sıkanlara şey yok. Ama onlara karşı Mehmetçiğimiz, polisimiz mücadele ettiği zaman bu utanç fotoğrafıdır, bu utanç hepimize yeter diyor. Bu C H P'li İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı. yedi yüz doksan üç şehit verdiğimiz Hendek operasyonu, yedi yüz doksan üç şehit ya. Şehitlerimiz bizim canını vermişler ya. P K K'ların yanında yer alıp Hendek bildirisini destekleyen dansçı Hatice Zeynep Tambay'ı İ B B'ye danışman olarak atadı. Evet. Gelelim bir diğer. Kimse bana ne mutlu Türk'üm diyene dedirtemez. Ergenekon ve Balyoz kumpaslarına destek verdi. Ermeni soykırım yalanını savundu. P K K yönelik Hendek operasyona karşı çıktı. Yetmez ama evet kampanyası önde gelenlerinden oldu. Kemalistler dışarı sözlerine yer aldığı şarkıda dans etti. Yine bir de kendilerine şey derler. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in. Evet evet süper süper askerisiniz. Mustafa Kemal de mi Ermeni soykırımını kabul ediyordu? He? E ne mutlu Türk'üm diyene diyen Mustafa Kemal. He? FETÖ'nün Ergenekon balyoz şeylerin arkasında savunan bir isim. Doldurdular, doldurdular. Kan borçlarını ödüyorlar. Doldurdular, içeriye doldurdular bu isimleri. İçerisi kaynıyor. Belediyeler, C H P'li belediyeler bunlarla kaynıyor. Görün, görün ey halkım deniyor işte. Görün bu gerçekleri ey halkım. Evet, gelelim bir başka görsele. Zelenski. Bunu neden koydum? E, Cumhurbaşkanımızla bir fotoğrafı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski. Neden koydum? Çünkü Zelenski'nin ülkesinde Ukrayna'da sözde Ermeni soykırımıyla ilgili etkinlikler yasaklandı. Hiçbir şekilde etkinlik yapılamaz. Resmi bir kurum Türkiye'yi suçlamak suç haline geldi. Türkiye'yi suçlayacak herhangi bir şey suç haline. Ya Ukrayna bunu yapıyor. Ya Allah aşkına bir düşünelim. Ukrayna bunu yapıyor. Buyurun bak belgesini de şuraya koymuş olmam lazım. Bak belgesi de burada. Ukrayna bunu yapıyor. Ukrayna Ermeni soykırımına karşı bunları söylüyor. Ama bizim ülkemizde bunu söyleyenler dışarıda geziyor. Ya el insaf ya.
Şimdi size Cumhurbaşkanımızın konuşmasını aktaracağım. Bakın ne söylüyor.
Arkadaşlar ben öğrencilerle niye görüşeyim? Öğrenciler önce bir defa bu işin içinde değil. Bu işin içinde olan teröristler var. Ve ne yazık ki öğrencilikle alakası olmayan işte C H P'nin bakıyorsunuz İstanbul İl Başkanı orada zaten kendisi bir D H K P C militanıdır. Aynı şekilde yine bir başka siyasi partinin yine yönetiminde olanlar bakıyorsunuz oradalar. Bunlar öğrenci değil. Ve yaptıkları nedir? Yasalara uygun olarak buraya atanmış bir rektör vardır. Bu rektör yasalar dışında atanmamıştır. Yasalar neyi amirse ve Melih Bey de buna göre buraya atanmıştır. Kaldı ki geçmişe baktığımız zaman o da yine bu üniversitenin içinden yetişmiş bir arkadaşımızdır.
Evet, ne diyor? Bir D H K P C militanıdır. Ben de bununla alakalı bir tweet paylaştım. Canan Kaftancıoğlu bu ülke için milli güvenlik sorunudur. C H P yöneten de odur. Bakın C H P yöneten o. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha güçlü C H P içerisinde. Bunu net olarak söyleyebilirim. Kemal Kılıçdaroğlu yöneten de Canan Kaftancıoğlu'dur. Ekrem İmamoğlu yöneten de Canan Kaftancıoğlu'dur. Cumhurbaşkanı D H K P C militanıdır dedi. Ama hala dışarıda provokasyon yapmaya devam ediyor. Ne yani D H K P C'ler kodese tıkılmayacak mı demek bu? Hukuk nerede? Devlet nerede? Yeter artık ya, yeter. Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan diktatördü. Ulan hukuk şey olsa, devlet elinde olsa şu anda bu neredeydi? Canan Kaftancıoğlu neredeydi? He? Kodese tıkılmış durumdaydı. Ya D H K P C'li diyor Cumhurbaşkanı ama bu dışarıda elini kolunu sallayarak dolaşabiliyor. dokuz yıl, sekiz buçuk yıl, dokuz yıl ne e, işte örgüt propagandası yapmaktan vesaire ceza aldı. Hala dışarıda. Hala provokasyon yapabiliyor. Ya Amerika'da, Fransa'da, Almanya'da böyle biri olacak var ya, yok ederlerdi ya. Külü kalmazdı böyle bir şey olmuş olsa. Yani kodese tıkarlardı, öyle söyleyeyim hadi. Yani kül olacak derken onu söyleyeyim de. Bir de bunlarla uğraşmayalım. İnsaf ya.
Evet dostlar, belgeleriyle tek tek sizlere aktardım. Hepsinin belgeleriyle. C H P'nin geldiği durum bu. Kendilerine Mustafa, biz ben söylüyorum. E, Mustafa Kemal'i biz C H P'den korumamız gerekiyor. <laughs> Gerçekten bu hale geldi durum. Bizim korumamız gerekiyor. Bunlar Mustafa Kemal'i sadece seçim süreçlerinde kendilerine bir kalkan olarak <clears throat> ben Kemalistlerle Mustafa Kemal'i ayırıyorum. Bir kalkan olarak kullanıyorlar. Çünkü bunlar sadece e, süreçlerde ona bir e, ne derler dogma biçmişler. O dogma üzerinden oy devşirmek için kullanıyorlar. Bunun dışında herhangi bir bağımsızlık vesaire şeyleri yok. Bunlar eline kalsa ülke ne olur düşünsenize. Bunlar Ermeni soykırımını kabul eder. Bunlar Hendek operasyonlarında devletimizin, polisimizin karşısında durur. Bunlar devlete seri katil diyen kişiler. Bunlar Ermeni soykırımının yanında olan kişiler. Bunlar H D P'nin yanında olan kişiler. Yahu gençler, Allah aşkına bunları genç kardeşlerimize anlatalım. Bunları paylaşalım. Bakın burada belgelerle hazırlıklar yapıyoruz. Sizlerden de rica ediyorum, lütfen videoyu beğenin. Bakın şu anda izleyen kim varsa hadi bir beğeniye basalım. Öne çıksın videomuz. Zaten e, kanalımız engelleniyor. Şu videoları öne çıkartalım. Beğeniye basalım. Rica ediyorum birkaç saniye ayırıp beğenin ki şu gerçekler görülsün. Devletimize karşı olanları söylüyorum. Ben burada siyasi parti propagandası yapmıyorum. Devletimi, Mehmetçiğimin karşısında kim varsa onları aktarmaya çalışıyorum. Bak yazmış oraya. Merhaba Hülo yazmış. Hülo merhaba koyun yazmış. Yaz kardeşim, yaz bunları da. Biz burada devlete, Mehmetçiğimize karşı olanları söylüyoruz. Seni de koruyanları söylüyoruz. Seni koruyanlara karşı olanları burada ifşalamaya çalışıyoruz ya. El insaf ya. Ayıptır ya. Gerçekten ayıp ya. Yazıklar olsun. Kalkıp orada Ermeni soykırım vardır diyor. Ona bir laf yok. Kafanı kuma sok. Kafanı kuma sok. Kafanın üzerine de bir ton toprak at. Ama gel burada gerçekleri görmemek için elinden geleni yap. Neyse dostlar. Ee, çok gecenin bu vakti e, fazla da uzatmayalım. Sahurumuz e, olacak inşallah. Sahur yapacağız tabi. Ee, sizlerden rica ediyorum lütfen kanalımıza e, destek olalım. Katıl butonundan destek olursanız ihtiyacımız var. Bu yayınları Twitch'ten, Facebook'tan ortak yapmak istiyorum. Bunun için ekipmana ihtiyacımız var. Rica ediyorum. Bu gerçekleri aktarmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Bizim başka bir destekçimiz yok sizlerden başka. Rica ediyorum yayından sonra katıl butonundan bir dergi aboneliği gibi abone olalım, destek olalım. Ben burada tek tek bakıyorum. Çok da teşekkür ederim.
E, onu söyleyeyim. Katıla özel bir e, canlı yayın da e, soru cevap şey de yapacağız. O yüzden katılırsanız çok memnun olurum. Videoyu da lütfen beğenin. Kim varsa beğensin videoda. Onu da e, özel olarak rica ediyorum. Yeni izleyenler de aşağıdan abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmasın. Bu önemli. Zil, zil ikonunu da lütfen açın ki canlı yayınlarımızdan anında e, haber haberdar olun inşallah. Evet, Allah ömür verirse bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Instagram'dan da et melih esat açıl olarak takip edebilirsiniz. Bu gece inşallah yayın açacağım oradan da. Oradan da e, haberdar olabilirsiniz. Allah'a emanet olun efendim.